Holixa T dört R sekmesinin Annotation panelinde yer alan Legend komutu, seçilen zeminlerin, döşemelerin, tavanların ve çatıların görsel bir açıklamasını oluşturur. Öncesinde yeni bir legend oluşturmamız gerekir. Bunun için bir isim vermek suretiyle legend oluşturuyoruz ve Project Browser'ımıza ekliyoruz. Annotate sekmesinde legend bileşenlerinden bir ekleme yapıyoruz. Floor kategorisinden bir bileşen ekliyoruz. Daha sonra komutu kullanmak üzere Holixa T dört R sekmesine giderek işlevi çalıştırıyoruz. Proje dosyasında yer alan tüm döşeme tiplerini görmekteyiz. Lejantımızla ilgili düzenlemeleri, kolon sayısını, satır sayısını, satır ve sütun sayısını ekliyoruz. Detay seviyesini arttırarak döşeme tiplerinin tüm katmanlarını ve tarama desenlerini görebiliriz. Bu komut ile, bu işlev ile Holixa T dört R sekmesindeki Floor Legend, Legend işlevi ile projede yer alan tüm döşeme tiplerinin Legend sayfamızda otomatik olarak oluşturulmasını sağlıyoruz.